Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla, güncel bir videoyla karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda onuncu sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorular ve cevapları paylaşacağım. Arkadaşlar bu sınavımız tamamıyla test sınavıdır. Yani yirmi beş sorudan oluşan, çoktan seçmeli sorulardan oluşan bir sınavdır. Eğer sizin sınavınız testse muhakkak izleyin. Karışık veya klasikse arkadaşlar buradaki bilgiler çok önemli olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar sınava geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yorumlarda çokça karşıma çıkıyor yazılı videoların altında özellikle. Bu videoya çalışırsak yüz alır mıyız? Bu sorular birebir mi çıkacak? Bunlar yeterli midir gibi sorular soruluyor. Değerli arkadaşlar bu tamamıyla bizim örneğimiz. Bizim seçtiğimiz sorulardan oluşan bir örnek. Ancak şöyle bir durum var. Türkiye'de bir tane müfredat var. Yani bütün onuncu sınıflar aynı konuları işliyor. Aynı ortak noktalara değiniyor. Dolayısıyla çok benzer sorular çıkacaktır. Birebir aynı sorular çıkacaktır veya alakasız sorular çıkacaktır. Burada şöyle bir gerçek var. Bu sınava çalışınca hem konuları tekrar etmiş olacaksınız, hem soru çözümü görmüş olacaksınız. Belki de sizin sınavınızdaki sorulardan olacak. Hem de arkadaşlar sorulara nasıl yaklaşmalıyız, kolay bir şekilde nasıl çözmeliyiz, bunu tecrübe etmiş olacaksınız. Yani bu videoyu izlemenin size artısı çok olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle arkadaşlar yazılı konularıyla başlayalım. Bu yazılı sorularını hangi konulardan, hangi ünitelerden aldık ona bir bakalım. Arkadaşlar zaten onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ikinci dönemde beş tane ünite var. Roman, tiyatro, anı, haber yazısı ve gezi yazısı şeklinde. Bu yazılıda ben roman ünitesini dahil etmedim. Çünkü ikinci dönemin ilk ünitesi ve uzun bir ünite. Öğretmenleriniz kolaylık olsun diye roman ünitesinden sormayabilirler. Hangi ünitelerden sorular var? Tiyatro ünitesinden var, anı ünitesinden var, haber yazıları ünitesinden var, gezi yazısı ünitesinden var. Bir de dil bilgisi konularımız var arkadaşlar onuncu sınıflar için. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar için geçerli olan noktalama ve yazım kurallarından var. onuncu sınıf bu dönem için en önemli dil bilgisi konusu arkadaşlar cümle türleri. Özellikle buna çok çok çalışın derim. Cümle türlerinden sorularımız var. Yazılı konularımız bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar yazılının P D F'sini, Word'ünü veya direkt sorularını aşağıdaki açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Geçelim yazılı sorularımıza. Ve sınavımıza başlıyoruz arkadaşlar. Soru bir. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş. Bakalım arkadaşlar. bir. Karagöz bir gölge oyunudur. Doğru. Adı bilinen ilk Karagöz oynatıcısı Şeyh Küşteri'dir. Doğru. Geleneksel Türk tiyatrosu ürünleri şive taklitlerine dayanan anonim ürünlerdir. Doğru. Meddah tek kişilik bir tiyatro türüdür. Doğru.
beş. Orta oyununda asıl güldürüyü Pişekar sağlar ve Pişekar cahil, köylü tipini temsil eder. Arkadaşlar bu Pişekar değil, kavuklu olacak. Cahil, köylü tipini temsil eden kavuklu olacak. Pişekar okumuş, bilgili ve aydın bir kimseyi temsil ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E olacak. Geçelim arkadaşlar ikinci sorumuza. Bu haber yazısında beş N bir K kuralına göre aşağıdaki hangi sorunun cevabı bulunmamaktadır? Değerli arkadaşlar, bir haber metni beş N bir K'yı bulmamızı istiyor. Ne, nasıl, niçin, ne zaman, nerede ve kim sorularına cevap arayacağız. Bakalım. Yılmaz Kuyumcu dün akşam üzeri üç kişi tarafından soyuldu. Bu kişilerin ikisi kuyumcuyu müşteri gibi davranıp oyalarken diğerleri bilezikleri hızlı bir el hareketiyle cebine koydu. Evet, bir kere bir olay var. Kuyumcunun soyulması ne var arkadaşlar? Ne zaman? Akşam üzeri, akşam üzeri de var. Kim peki bunu yapan? üç kişi yapmış arkadaşlar. Kim sorusu var. Nasıl? İkisi müş-, kuyumcuyu oyalamış arkadaşlar müşteri gibi. Diğeri de hızlı bir el hareketiyle hemen cebe atmış. Yani nasıl sorusunun cevabı da var. Peki olay nerede gerçekleşiyor? İstanbul'da mı, Ankara'da mı veya herhangi bir caddede mi? Bir yer adı var mı? Yok. Dolayısıyla neredenin cevabı yok arkadaşlar. Doğru cevap C olacak. Muhakkak bir haber yazısında beş N bir K'yı bulmaya çalışın arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü soruya. Yukarıdaki numaralı terimlerden hangisi orta oyunun oynandığı alana verilen isimdir? Sahne, kafes, kulis, yeni dünya, palanga. Arkadaşlar yeni dünya ve dükkan orta oyunun dekorlarından, orta oyunun oynandığı alan arkadaşlar palanga diyoruz. Doğru cevabımız E olacak. Muhakkak bu kavramları bilin arkadaşlar. Palanga orta oyunun oynandığı yer, yeni dünya dekor. Arkadaşlar geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi haber yazılarının bir özelliği olamaz? Dil yalın, açık ve akıcı olmalıdır. Doğru. Çünkü gazetede ve halk için yayımlanıyor. Olay güncel ve dikkat çekici olmalıdır. Evet, haber niteliği taşımalı yani. Verilen haber güvenilir olmalı ve değiştirilmeden okura yansıtılmalıdır. Evet arkadaşlar, nesnel bir şekilde değiştirmeden yansıtmalıyız. Haber için kullanılan başlık içeriğe uygun olmalıdır. Evet. Haberi ilgi çekici hale getirmek için olaylar abartılarak verilmelidir. Arkadaşlar zaten C ve E çelişti, dikkat edin. Birinde değiştirmeden dedi, diğerinde abartılarak dedi. Haber yazılarında haber olay neyse nesnel bir şekilde aktarmak esastır. Doğru cevabımız E olacak. Geçtik beşinci sorumuza. Karagöz ve orta oyunun bölümleri aşağıdakilerin hangisinde sırayla doğru olarak verilmiştir?
Arkadaşlar Karagöz ve Orta Oyun bölümleri neydi? Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş şeklinde olacak. Muhakkak sırasıyla ve ne olduğunu bilelim arkadaşlar sınavdan önce. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olacak. Evet, B'de muhavere ile başlamış, C'de fasılla başlamış, yine B'de muhavere. Serim düğüm çözüm olmaz arkadaşlar. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş, doğru cevabımız A'ymış. beş A oldu. Geçiyoruz altıncı sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki yazar eseri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ziya Paşa Defteri Amal, evet güzel bir anı kitabı arkadaşlar, doğru. Muallim Naci Ömer'in çocukluğu doğru. Muallim Naci'nin gerçek adı Ömer. Falih Rıfkı Atay Çankaya, süper, yani doğru. Halit Fahri Ozansoy Saray ve Ötesi. Arkadaşlar Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'in bir anısı. Halit isminden tuzağa düşürmeye çalışmışlar. Bu yüzden yanlış şık Denizli olacak. Hüseyin Cahit Yalçın Edebi Hatıralar doğru. Geçiyoruz yedinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş. Tiyatro metinleri olaya dayalı metinlerdir. Evet arkadaşlar, gösterime bağlı metinler olaya çevresinde gelişen metinlere e, alt basamağıdır. Geçiyoruz B şıkkına. Geleneksel Türk tiyatrosunda metinler cönk adı verilen defterlere yazılırdı. Arkadaşlar öncelikle geleneksel Türk tiyatrosu sözlü, anonim bir ürün. Yani yazılmıyor zaten. Bir de cönk tiyatro ile alakalı değil. Cönk saz şairlerinin şiirlerini topladıkları kitaba verilen veya deftere verilen ad. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa olacak. Tiyatro eserindeki olay örgüsüne dramatik örgü denir. Doğru. Trajedi ve komedi Antik Yunan'da ortaya çıkmıştır. Evet. Tiyatronun diğer türlerden ayrılan önemli yanı seyirci faktörüdür. Doğru. yedi B dedik ve geçiyoruz sekizinci sorumuza arkadaşlar. Bu cümlenin başına aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Bakalım. Toplumu ilgilendiren, yurt içindeki ve dışındaki birçok gelişmeye dikkat çeken bir manşetle kısa bir şekilde okurun karşısına çıkaran yazılara ne diyoruz arkadaşlar? Haber yazısı diyoruz. sekizinci sorumuz B olacak ve geçiyoruz dokuzuncu sorumuza. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmıştır? Röportaj, günlük, fıkra, makale ve gezi yazısı var arkadaşlar. Bakalım. Otobüsümüz harekete hazır. Kısmetse yoğun bir gün olacak. Ali Yalçın Bey'in rehberliğinde Adil Cevaz, Muradiye Şelalesi, İnci Kefali Göçü derken Van Kalesi'ne uğrayacağız. Sonra da Gevaş'tan Akdamar Adası'na, oradan da Tatvan'a geçip tam bir Van Gölü turu atarak geldiğimiz istikametten Şanlıurfa'ya yol alacağız. Böylesi durumlarda yetmez sanılan sıradan bir gün koskocaman bir zamana dönüşü veriyor. Değerli arkadaşlar, zaten şuraya dikkat edin, tur atmaktan bahsetti. Mekanları sıraladı resmen. Ne olacak arkadaşlar? Gezi yazısı olacak.
Geçiyorum onuncu soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırayla aşağıdaki terimlerden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Önce parçamızı okuyalım, sonra terimlere odaklanalım. Karagöz, hayali adı verilen kişiler tarafından nokta nokta diye anılan bir perdede oynatılan bu oyunlar Türk halk geleneğinin önemli ürünlerindendir. Değerli arkadaşlar, perdenin adını soruyor bize. Biz o perdeye ne diyoruz? Karagöz'deki perdeye Küşteri Meydanı diyoruz. Veya hayal perdesi diyoruz. Bakalım, eleyelim arkadaşlar şıklardan. Palanga olamaz, palanga olamaz. Yeni Dünya orta oyununda bir dekor. Devam edelim. Orta oyununda iki önemli tip baş karakter vardır. Bunlardan biri okumamış, cahil, söylenenleri yanlış anlayan nokta noktadır. Okumamış ve cahil olan kim arkadaşlar orta oyunundaki? Kavuklu olacak. Dolayısıyla devam edelim. Küşteri Meydanı Kavuklu olacak. Demek ki şıkkımız D olacak ama biz yine de soruyu tamamlayalım. Bu yönüyle gölge oyunundaki nokta noktaya benzer. Kime benziyor arkadaşlar? Şuna dikkat edelim. Kavuklu ve Karagöz. iki K birbirine benzer. Kavuklu, Karagöz. Demek ki buraya da Karagöz gelecek arkadaşlar. Buraya da Kavuklu gelecek. Hem Karagöz hem de orta oyununda bazı karakterler ortaktır. Kadın tiplemesi olan Zenne, buraya da Z yazalım. Buna en iyi örnektir. Orta oyununda dekor denilebilecek ve ev olarak kullanılan Yeni Dünya adı verilen paravan vardır arkadaşlar. Yani sırayla ne olacak arkadaşlar? Küşteri Meydanı, Kavuklu, Karagöz, Zenne ve Yeni Dünya. Doğru cevabımız D çıktı zaten. Geçiyorum on birinci soruya. Aşağıda tiyatro ile verilen tanımlar ve parantez içindeki terim uyuşmamaktadır arkadaşlar. Bakalım hemen. A. Sahnede kişilerin birbirine karşı söyledikleri uzun sözler tirat, doğru, uzun söze tirat diyoruz. Masalların tiyatro sahnesinde dramatize edilmesine feeri. Evet, genellikle cinlerin, perilerin yer aldığı, olağanüstü varlıkların yer aldığı tiyatroya feeri diyoruz. Hem acı hem gülünç olayların anlatıldığı tiyatro trajikomik. Zaten burada var trajik, acıklı, komik, güldürü demek. Sahneye koyma ve yönetme işi suflör. Bu yanlış arkadaşlar. Sahneye koyma ve yönetme işine biz ne diyoruz? Reji diyoruz. Yöneten kişiye rejisör diyoruz. Suflör sahnenin gerisinde duran e, ve unutulan sahneleri hatırlatan, fısıldayan kişi. Tiyatroda sahnenin arkasında bulunan kısım kulis doğru. on bire D dedik ve geçiyoruz on ikinci sorumuza. Aşağıdaki eser tür eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Deniz aşırı gezi yazısı doğru. Anadolu notları anı yanlış. Arkadaşlar Anadolu notları Reşat Nuri Güntekin'in bir gezi yazısı olacak. Doğru cevap B. Saray ve ötesi evet. Tezek gezi yazısı evet. Ateşten Gömlek bir roman. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız B oldu. Anadolu Notları Reşat Nuri Güntekin'in bir gezi yazısı olacak.
Geçtik on üçüncü sorumuza. Verilen açıklamalarla aşağıdaki gazete terimleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş. Gazete terimlerine de muhakkak çalışın arkadaşlar. Bakalım bir. Uydurma haber. Uydurma habere biz ne diyoruz arkadaşlar? Asparagas diyoruz. Haberi derleyen yayan kuruluş, kuruluş dediği için ajans diyeceğiz. Gazetenin ilk sayfasındaki iri puntolu başlık. Burada dikkat etmemiz gereken iki tanım var arkadaşlar. Gazetenin ilk sayfasındaki logonun üstündeki büyük başlık mı yoksa gazetenin ilk sayfasındaki iri puntolu başlık mı? Logodan bahsetmediği için, büyük başlık demediği için arkadaşlar biz buna manşet diyeceğiz. Çarpıcı dikkat çekici haber, çarpıcı dikkat çekici de arkadaşlar sansasyonel diyeceğiz. Yani doğru cevabımız E sürmanşet oldu. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Parçada boş bırakılan yerlere sırayla aşağıdaki terimlerden hangisi getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar. Gezilen yerlerin ayrıntılı bir şekilde anlatılması Türk Edebiyatı'nda çok eski bir gelenektir. Divan edebiyatında nokta nokta adıyla bilinen gezi yazıları sadece edebiyatımız açısından değil, tarih, coğrafya ve halk bilimi için de oldukça önemli ve zengin bir hazinedir. Divan edebiyatında eski dönem Türk edebiyatında arkadaşlar gezi yazısında ne diyoruz? Seyahatname diyoruz. Buraya seyahatname gelecek. Edebiyatımızda ilk gezi yazısı arkadaşlar nokta noktanın yazdığı nokta nokta adlı eserdir. İlk gezi yazısı arkadaşlar Seydi Ali Reis'in yazdığı Miratül Memalik olacak. Yani Seyahatname, Seydi Ali Reis ve Miratül Memalik olacak. E şıkkı Seyahatname, Seydi Ali Reis ve Miratül Memalik olacak arkadaşlar. Ve on beşinci soruya geçtik hemen. Aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verilmektedir demiş. Hemen bakalım. Geleneksel Türk tiyatrosunun en önemlilerinden biridir. Geleneksel Türk tiyatrosu olacak. Bir kere B olamaz, bir karakter bu. Bir anlatı olarak dramatik türlerden ayrılsa da anlatılan olay ve hikaye seyirciler önünde hareket ve taklitle canlandırıldığından dramatik türlerden sayılır. Hareketten çok ses, taklit, jest ve mimiklere dayanır. Her türlü insanın sesi taklit edilir, özel bir sahnesi yoktur, tek aktörlü bir oyundur. Evet arkadaşlar, tek kişilik oyuna biz ne diyorduk? Günümüzde stand-up, eskiden meddah diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız C olacak ve geçiyoruz on altıncı sorumuza. Aşağıda Türk Edebiyatı'nda önemli gezi yazıları ve sanatçıları birlikte verilmiştir. Hangi şıkta bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi doğru. Bedri Rahmi Eyüboğlu Canım Anadolu doğru. Haldun Taner Düşsem Yollara Yollara doğru.
Falih Rıfkı Atay Tuna Kıyıları doğru. Abbas Yolcu Azra Hayat yanlış. Atilla İlhan olacak arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E olacak arkadaşlar ve geçiyoruz on yedinci sorumuza. Gezi yazısı ve anı türü için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hem gezi yazısı hem anı için ortak olacak demek ki arkadaşlar. Her ikisi de edebi metin türüdür. Bu yanlış, hemen işaretleyelim. Her ikisinde de temel amaç bilgi vermektedir. Evet. Her ikisinde de açık, sade bir dil vardır. Evet. Her ikisinde de dil göndergesel işlerde kullanılır. Doğru. Her ikisi de kişisel hayatı konu alan metin türüdür demiş arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gezi yazısı ve anı e, öğretici metin türü arkadaşlar. Kişisel hayatı konu alan öğretici metinler. Dolayısıyla edebi metinler içerisinde sınıflandırılmaz. Bu yüzden cevabımız A olacak. Metinlerin sınıflandırılması tablosunu muhakkak bilin arkadaşlar. Çünkü onuncu sınıfın son üç dört ünitesi o metinlerle alakalı. Geçiyorum on sekizinci soruya. Şinasi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Vatan sevgisi, hürriyet gibi coşkuya dayalı toplumsal konuları tiyatroya taşımıştır. Şair Evlenmesi adlı tiyatrosu töre ve karakter komedisi özelliğini taşır. Doğru. Türk Edebiyatı'nda noktalama işaretlerini ilk kez kullanan sanatçıdır. Doğru. Konuşma dilini kullanarak tiyatro yalın bir dile getirmeye çalışmıştır. Evet. Türk Edebiyatı'nda ilk yerli tiyatro örneğini vermiştir. Doğru. Arkadaşlar vatan sevgisi, hürriyet gibi coşkuya dayalı toplumsal konuları işlememiş Şinasi. Bu Namık Kemal'le alakalı. Vatan yahut Silistre'yi hatırlayın. Celalettin Harzemşah, Karabela, bunlar toplumsal konuların işlendiği tiyatrolar. Bu şair evlenmesi zaten Şinasi'nin tek tiyatrosu arkadaşlar. Bir de töre komedyası. Dolayısıyla vatanla alakalı herhangi bir konu işlememiş Şinasi. Doğru cevabımız A olacak. Geçelim on dokuzuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Edebiyatı döneminde tiyatro türünde eser vermemiştir? Abdülhak Hamit Tarhan hem heceli hem aruzlu yazılan ilk tiyatro örneklerini verdi. Şinasi verdi arkadaşlar. Namık Kemal verdi. Recaizade Mahmut Ekrem verdi. Nabizade Nazım'ın arkadaşlar tiyatro türünde eseri yok. Doğru cevabımız C olacak ve geçiyoruz yirminci sorumuza. Tanzimat tiyatrosunda öncülük yapan eserler vardır. Bunlardan biri görmeden evlenmenin doğurduğu yanlış sonuçları işleyen aynı zamanda ilk yerli tiyatro. Bakın arkadaşlar bilgi burada. Nokta nokta. Diğeri ise konusunu Osmanlı tarihindeki bir kale savunmasından alan ve izleyicilerde büyük bir coşku uyandıran ve sahnelenen ilk tiyatro özelliğini taşıyan nokta noktadır.
Evet arkadaşlar, ilk tiyatromuz Şair Evlenmesi. Sahnelenen ilk tiyatromuz Vatan yahut Silistre olacak. Şair Evlenmesi ve Vatan yahut Silistre'nin özelliğini muhakkak bilin ve sınav sorularınız olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız C. yirminci sorumuza da doğru cevap verdik ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Soru yirmi bir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi devrik, birleşik bir isim cümlesidir? Evet arkadaşlar, bir cümle türleri sorusu hem devrik olacak hem yapısına göre birleşik olacak. Aynı zamanda yüklemin türüne göre isim cümlesi olacak. Bakalım önce yüklemleri bulalım. Devrik mi değil mi ona göre daha da detaylandırırız. Bugün çok ödevim var yapılacak. Evet, ödevim var demiş. İçinde oturduğu apartman çok katlıydı. Kimsesiz zavallı bir insandı o. Yağmurdan hepimiz sırılsıklam olmuştuk. Beklediğim haber henüz gelmedi. Arkadaşlar olmak ve gelmek bunlar fiil. Bir kere ne oldu? İsim cümlesi olmadı. Yani bunları kaybetti. Eledik. B seçeneğinde de zaten yüklem sonda arkadaşlar. Yani devrik değil. Bunu da sildik. A ve C kaldı. Bakalım. Bugün çok ödevim var yapılacak. Kimsesiz zavallı bir insandı o. Şimdi arkadaşlar birleşik olması için ne gerekiyor bize? Fiilimsi gerekiyor, doğru mu? Bakalım fiilimsi var mı cümlenin içerisinde? Bugün çok ödevim var yapılacak. Nasıl ödev? Yapılacak ödev, doğru mu? Anası mezar dikecekmiş var burada. Dolayısıyla fiilimsi var. Fiilimsi olduğu için bu bir birleşik cümle. Yüklemi nerede? Ortada devrik cümle. Varmak olur mu? Olmaz. Bu gitmek anlamında değil. Dolayısıyla isim cümlesi. Yani A seçeneği bizim doğru cevabımız. Peki C olur mu? Kimsesiz zavallı bir insandı o. Burada arkadaşlar dikkat edin, bir fiil kökenli, gövdeli veya fiilimsi bir kelime yok. Dolayısıyla birleşik değil, basit bir cümle olacak. Cevabımız A arkadaşlar. Geçiyoruz yirmi ikinci sorumuza. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır demiş ve iki bin on altıda çıkmış arkadaşlar. Yazım yanlış olan kelimelere odaklanıyorum. İkinci, işbirliği, özel mülkiyet, kabul eden, herkesçe. Evet, herkesçe de herhangi bir hata yok arkadaşlar. Ç olmuş sonuçta bir ünsüz sertleşmesi doğru. Kabul eden ayrı yazılır, doğru. Özel mülkiyet Ö büyük olacak çünkü burada nokta var. Mülkiyetin M'si küçük olacak ve ayrı yazılacak, doğru. İşbirliği ayrı yazılır. Doğru arkadaşlar. Demek ki cevabımız A'ymış. Peki neden A? Onu açıklayalım. İkinci. Bunu arkadaşlar sayılarda muhakkak yazıyla yapın. Nasıl yazıldığına dair. Şöyle düşünün.
Bir iki var orada, doğru mu? iki. Sonra devamında gelen ne arkadaşlar? İnci. İki inci olmaz değil mi? Şöyle olması gerekiyor. İkinci. Pardon. Bu şekilde olması gerekiyor. Yani buradaki i'ye ne var arkadaşlar? Gerek yok. Buradaki i gereksiz yazılmış. Bu yüzden doğru cevabımız A olacak. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum yirmi üçüncü sorumuz arkadaşlar, bir noktalama işareti sorusu. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırayla getirilmelidir demiş. Yine bir çıkmış soru. Bakalım arkadaşlar. Çevremizde olup biten her şeyden birkaç dakikalığına uzaklaşıp ruhunuzun derinliklerinden gelen kısık sesli müziği dinlediniz mi hiç? Bir soru sordu bize. Soru işaretiyle başlaması gerekiyor. Şu şıklar gitti arkadaşlar. İşimiz kolaylaştı. Aslında bu müziğin sözü, bestesi tamamen size ait. Emin olun o şarkının sözlerinde çok şey gizli. Beden, ruh sağlığına dikkat et. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Sevdiklerini, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun diye fısıldayacak o şarkının sözleri. Nereden mi biliyorum? Bakın burada nereden mi dedi. Yine bir soru işareti var. Buraya koyacağız. Yani şöyle soruyla başladı, soru işaretiyle başladı ve soru işaretiyle bitti. Cevap zaten direkt A çıkıyor ama işaretleri de koyalım arkadaşlar. Emin olalım o şarkının sözlerinde çok şey gizli dedi, emin olun. O gizli olan şeyleri açıklıyor arkadaşlar. Açıklama cümlelerinden, kelimelerinden önce ne koyacağız? İki nokta koyacağız. Beden ve ruh sağlığına dikkat et. Bakın burada bir cümle bitmiş gibi beden ve ruh sağlığına dikkat et ama küçükle başlamış ve burada bir virgül var. Sıralı cümleleri birbirine bağlamak için ne kullanacağız arkadaşlar? Noktalı virgül kullanacağız. Nokta nokta ihmal ediyorsun diyeden önce arkadaşlar ne koyuyorduk? Diyeden önce virgül koyuyorduk. Dolayısıyla doğru cevabımız A çıktı. Geçiyorum bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Uzun, güzel, kaliteli bir soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bakalım şöyle arkadaşlar. Cümle türleriyle alakalı bir soru bu. Birinci cümle yapıca birleşikmiş. Bakalım. Modernlik bin dokuz yüz altmışlardan itibaren bir daha eskisi gibi olmayacağı bir bunalımla karşı karşıya geldi. Birleşik cümle neydi arkadaşlar? Ya bir alıntı söz olacaktı veya içerisinde fiilimsi olacaktı. Olamayacağı demiş. Anası mezar dikecekmiş var arkadaşlar burada. Doğru. Birleşik bir cümle. İkincinin üç yan cümlesi var. Yan cümle neydi arkadaşlar? Yan cümle fiilimsi sayısıydı. Bakalım. Bu dönemde tamamıyla üst sınıfların ürünü olan modernlik bu yapıya dahil olmayanlar tarafından sarsılmaya başlandı. Bakalım arkadaşlar. Ürünü olan demiş, anası mezar dikecekmiş var.
Olmayan yine anası mezar dikecekmiş var. Sarsılmada mayışmak var. Gerçekten üç tane fiilimsi var ve üç yan cümle var diyeceğiz. Üçüncü cümle kurallıdır demiş. Bakalım, yani yüklemi sondadır. Azınlıklar ve yoksullar gibi bu yapının dışladığı kesimlerin saldırısına uğradı. Evet arkadaşlar, saldırısına uğradı. Bu yüklem sonda yer aldığı için kurallı demiş. Doğru, bu da gitti. Dördüncü cümle anlamca olumsuzdur. Bakalım. Modernlik bu saldırılara karşı kendini savunamadı. Doğru, bir olumsuzluk eki var. Anlamca olumsuz. Beşinci cümle sıralı bir cümledir. Bakalım. Aksine dışladığı kesimlerinde sisteme yani pazara alarak tıkanmanın üstesinden geldi demiş. Sıralı cümle neydi arkadaşlar? Sıralı cümlemiz noktalı virgülle birbirine bağlanan virgüllü cümleler. Şuralarında virgül olabilir. Veya iki tane cümlenin virgülle birbirine bağlanması idi. Bakalım kaç cümle var? Aksine dışladığı kesimlerde sisteme yani pazara alarak tıkanmanın üstesinden geldi. Bir cümle var arkadaşlar. Yani sıralı bir cümle değil bu. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne olacak. Peki sıralı değilse nasıl bir cümle? Alarak demiş, zarf fiil eki var, birleşik bir cümle olacak. Doğru cevabımız yirmi dörtte E çıktı ve geçiyoruz yirmi beşinci son sorumuza. Yukarıdaki cümle için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yine cümle türleriyle alakalı bir soru arkadaşlar. Cümlenin türünü inceleyeceğiz. Kendinizi yönetirken kafanızı, başkalarını yönetirken kalbinizi kullanın. Evet, bu bir sıralı cümle arkadaşlar. Yüklemi ortak. Kendinizi yönetirken kafanızı kullanın. Bakın burada gizli bir yüklem var. Başkalarını yönetirken kalbinizi kullanın. Bir kere sıralı bir cümle olacak. İki tane cümleyi birbirine bağlamış virgül. Yani şu basit ve birleşiği siliyoruz. Kullanın demiş. Yüklem sonda mı? Evet. O zaman devrik olanı da siliyoruz. Zaten B'yi silmişiz. Peki kullanmak fiil mi? Evet. İsim olan cümleyi de siliyoruz. Yani A'yı da gitti. Peki arkadaşlar, olumlu mu olumsuz mu? Kullanın diyor. Kullanmayın demedi. Olumlu olacak. O zaman sırayla sıralı bir cümle, olumlu bir cümle, bir fiil cümlesi, yüklem sonda yer aldığı için kurallı bir cümle olacak. Doğru cevabımız E olacak arkadaşlar. Muhakkak cümle türleriyle alakalı çalışma yaparak sınava girin. En önemli dil bilgisi konusu. Değerli arkadaşlar, kaynağımız on edebiyat nokta net'ti. Buradan sorulara bakabilirsiniz, görebilirsiniz. onuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılı soruları ve test sınavı paylaştık sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Paylaşırsanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Bu arkadaşlar yazılı sorularına ve diğer tüm sınıfların edebiyat yazılı sorularına on edebiyat nokta net'ten ulaşabilirsiniz. Sponsorumuz aynı zamanda. Teşekkür ediyoruz buradan da. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım yüz alırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum.